Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Bugün sizlerle Asfalt Nitro oynayacağız. Arkadaşlar emeğe saygı verelim. dört buçukta çekiyorum. Gece. Hmm. iki üç tane yarış atarım. Zaten çok ilerlemem de yok. İndireli bir iki üç gün anca oluyor. Biraz sesini kısalım. Hayır, teşekkürler. Ama arkadaşlar harbi iki üç gün önce oluyor. Bizim klasiğimizde oynayalım. Arkadaşlar sizin için birinci geleceğim. Normal tabii ki de Ferrari ile oynayacağız. <laughs> En güçlü arabam. Arkadaşlar ben bu oyunu eski tabletimde bitirmiştim. O eski tablette kaldı işte. Eski tablette sattık. Öyle. Ya, bunun açılma süresi biraz uzun ya. on iki oluyor, on ikiden seksene atlıyor, seksenden şey atlıyor falan yani. Manyak oyun diyebiliriz. Ya arkadaşlar videoyu çekeyim. Hmm, yatacağım. Ama yani videoda güzel video olacak diye tahmin ediyorum ki yani iki tanesini aldık. Şöyle iki tanesini daha alırız diye tahmin ediyordum. Alamadık. Şöyle uçalım en azından şuradan. Hop. Olamadık yine, uçuş süresinden en azından nitro alırız. Arkadaşlar daha dediğim gibi ben eski tabletimde oyunu bitirmiştim. Full altı sezon vardı ya. Eski tabletimde zaten beş sezon mu dört sezon mu daha ne vardı? Güncellemeler falan filan altı sezona çıkardı bunu. Öyle işte arkadaşlar. Ya birinci olduk. Arkadaşlar videoya abone, abone olup ve like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Yani emeğe saygı, gördüğünüz gibi saat dört. Emeğe saygı arkadaşlar. Güzel drift attık. Yeminle güzel drift attık da bu daha hiçbir şey. Bu asfalt şeye basayım nitroya. Arkadaşlar evet biraz kötü süre, ol, sürebiliyor olabilirim. Çünkü bayağıdan beri oynamıyorum. Şöyle şuradan uzatmadan gidelim ki. Yazık. Hatta bekleriz azıcık da adamları bekler miyiz arkadaşlar? Bilmem, şimdi sizi de bekletmiş olacağım da. Hadi bekleyelim. Dur bakalım ne zaman yetişirler. Durabilecek miyiz? Ha, durduk. Gelen geçen yok. Ha, bir tane geliyor. Ha, bir tane daha geliyor. Aman boş ver, geç gitsin arkadaş. Bitti. Şimdi arkadaşlar drift atmasını oynayacağız. Sonra bir tane daha maç atarız. Videoyu sonlandırırız diye tahmin ediyorum. Aynen. İki liraya bas arkadaş.
Şunlar geliyor arkadaş ya. Hı hı, sonra sonra. Hayır teşekkürler. Zaten bu bende var kardeş. Sen niye bana onu geri söylüyorsun? Hah. Kemer drifti. Arkadaşlar çok kötü de yapabilirim. Çok iyi de. Bilmiyorum. <laughs> Bunda benim rekorum on üç bin toplamda. Bakalım bir on dört bin çekeriz herhalde ya. Belli olmaz. Belki de bir on bin de geçemeyebiliriz. Orası belli olmaz arkadaşlar. Belli olmaz. Belki on beş bin yaparız. Hiç belli olmaz işte. Arkadaşlar nitroya atmayacaktık. Çok kötü bir şey yaptık. Dur bari şurada, şuralarda şöyle bir driftler atayım da küçük nitrolarımız da olsun. Olmadı arkadaşlar. Olsun, şunları bari şeyle doldurayım. Aynen. İkisi beleş. E, ikisi yani gitti. Üçü doldu. İki bunların hepsi gitti demedi. Gidiyordu. Bir tane kaldı. Şöyle şuraya geleyim. Şöyle driftimizi atalım. Şöyle hoppala. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. İyi driftler atabiliyorum arkadaşlar. Öyle bir yeteneğe sahibim. El alışkanlığı diyelim. Yetenek değil de işte. dört bin puana ulaştın. One. Hayır. Hayır. Arkadaşlar sonunda ya. Ha, burası full e, nitro kullanmalık yer. Ya işte beş tane varsa üçünü yapıyoruz, ikisini yapamıyoruz. Öyle bir kötülük var. Ya sonradan işte arabayı kontrol etmek zorlanıyorsun. Ya çarpıyor ya ediyor. Drift bozuluyor. Yani bir şey oluyor, bozuluyor. Mesela bak bozulacak, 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 bozuldu. Yine bozuldu, yine bozuldu. Şuna baksana, beş tane var. İki tanesini geçebildim sadece. Daha bir dakika var. O iyi, o avantaj bizim için. Hmm. Şöyle driftlerimizi atalım. Aa, ki ki ki. Aa, ki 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 ki. Tamam, güzel driftler attık. Hayır, hayır atamadık. Aa, ki ki ki. <laughs> Atamadık arkadaşlar ya. Arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın yani, emeğe saygı. Beğenin bir de. Güzel beğeniler bekliyorum açıkçası.
Beğeni atarsanız, görüntüleme yaparsanız çok ama çok güzel olur. Ve abone olan herkese buradan söylüyorum. İnşallah önümüzdeki ilerleyen zamanlarda efsanevi sandık, ıı, süper büyülü sandık, hatta ve hatta gümüş sandıktan inşallah efsanevi çıkar arkadaşlar. Ben de oynuyorum. Hatta ilk videomu e, Clash Royale oynuyoruz'a girebilirsiniz. Çok güzel e, şey yaptım hatta. Ya şimdi içeriye girmeyelim. Merak edin izleyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Merak edin izleyin arkadaşım. Ha bak on dört bin yaptık arkadaşlar. on beş bin, hadi on beş bine kay. on beş bine yapamadık. Arkadaşlar yapamadık ve enkaz. <laughs> Yeah, yo, birinciyiz. Oh, babalar. Tak tak taka tak. Ödülünü ikiye katta ileri. Bir tane daha maç atsam mı? Hmm. Ee, bir tane daha maç atsam mı? Atsam mı atmasam mı arasındayım. Şöyle en kolayını açayım. En sonra yani onu yenmesi kolay ya. İki dakikamız alır. Sonra da videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada on bin aboneye çıkınca e, hesap verebilirim. Clash Royale hesabı, Clash of Clans hesabı verebilirim, belli olmaz. Yani bir an önce çıkartın bize on bin abone arkadaşlar. Belli olmaz, çekiliş yaparım. Hatta şey hileli Clash of Clans linkleri falan filan veririm. Ya bizde bunlar var. Bunları çıkartmak için sizin e, linklerinizi, yani beğenilerinizi, abonelerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani ben duamı ettim arkadaşlar. Ya abone olan herkese inşallah ve inşallah süper büyülü sandık, dev sandık, hmm, hatta hatta yani gümüş sandıktan efsanevi çıkartabilir. Ki aa battık. Deyo. Öyle arkadaşlar. Acaba kaza yapar mıyız?
Allah'ım ya. Hay Allah'ım ya. Tövbe arkadaşlar ya. Şunlara baksana, daha kimse yetişemedi bana. O kadar enkaz falan da yaptık. Bir tane daha yapsam mı arasındayım. En iyisi bir tane daha yapayım mı? Bir tur mu la bu? O zaman bir tane daha yapalım. <laughs> Yine. Şöyle tam bitişin oraya gel. Hayır hayır hayır. Şöyle düz gidelim, hepsini koyalım. Gelin lan gelin. Aa, ki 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 geçti bizi namussuz şerefsiz. Şunu koyacağım, şuna koyacağım. Uf, çok güzel vurdum da kendim de gitti. Ama iyi vurdum arkadaşlar. Heh. Birincilikten üçüncülüğe düştük. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler. Ne iyi seyirler. Video bitti zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emeğe saygı.